Merhaba.
Merhaba, hoş geldin sevgilim. Ne söyleyeyim, ne yersin?
İstemem bir şey ya. Şimdi iyiyim. Sağ ol. Ee,
Ne konuşmak istiyordun benimle?
e, çok önemli bir şey söyleyeceğim ben Tamer.
Tamam, sen bana bir şey söylemeden önce benim sana söylemek istediğim birkaç şey var. Müsaade eder misin?
Tamam.
Şu an itibariyle yeni evimize ait her şeyi tamamlamış bulunmaktayım. Hem de hepsi senin istediğin gibi. Tam otomatik çamaşır makinesi, fırın, buzdolabı, koltuk takımı, yemek odası takımı ve en önemlisi renkli televizyon. Yeni evimize taşındığımızda her şeyimiz tam olsun istiyorum.
İyi, çok güzel.
Asıl sürprizimi de duymadın daha. Arnavutköy'de muhteşem bir daire buldum. Boğaz manzaralı. Tam senin istediğin gibi. Orayı tutmayı düşünüyorum. Ee, sen ne diyecektin bana?
Ben e, önemli değil ya, sonra söylerim.
Ee, tamam o zaman. Hadi yeni evimizi görmeye gidelim.
Ya Tamer miydi?
Evet. Ahmet'ti. Ahmet'ti galiba, değil mi?
Doğru. Sen şöyle bir otursana iki dakika, bir konuşalım biz seninle.
Tabii.
Ben dışarıda bekliyorum seni.
Geliyorum hayatım.
Otur.